Bugün Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. arkadaşlarım az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti milletinin da de onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azın Fakat yaptıklarınızı daha göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyle ve azmin değil. Yurdumuzu dünyanın en mahur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, alçıda ve kaynaklarına sahip kılacağız.